Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Anıl Aga. Bugün sizlerle beraber Minecraft'ta Egg Wars oynuyoruz arkadaşlar ve yanımda Ender var. Hoş geldin kanka.
Hoş bulduk.
<laughs> Hayır, iyi hoş bulduk diyorsun.
Eyvallah.
Bir dakika dur kanka, şu yumurtayı da hemen yapman lazım kanka, şu koruman lazım.
<laughs> Aga ben direkt deri set alacağım. Adamlara direkt yardırmak istiyorum aga, biliyor musun?
Aynen öyle de yapabilirsin aga. Arkadaşlar beni mutlu edip ve desteklemek için video like ve yorum atmayı unutmayın arkadaşlar bu arada.
Bu arada Anıl.
Bir 1000 like gelirse beni çok mutlu etmiş ve desteklemiş olursunuz arkadaşlar. Aga ben şu an demir alıyorum.
Aynen. Like. Ana like.
Aga sen direkt set olmuşsun.
Yep.
Reis. Desene aga be reis diye.
Ne? Artık nice demeye başladım. Raise up'ı baydı beni. Nice artık.
<laughs> Aga bir oradan bir oradan alma, uyuz oğlum, git oradan al.
Tamam <laughs> aga daha güzel ya. Nice değil mi böyle sence? Çok nice.
Aynen bence de nice. Dur hemen ben kendime güzel bir nice bir kılıç alayım o zaman.
Nice. Aynen nice daha güzel artık. Artık nice diyelim.
Reis gibi taş kılıç aldım.
Aga, tamam ben bloklar aldım, bir de bana şey kazma lazım. Ama senin kafanı kazma olarak götürdüm de şimdi aga biliyorsun. Sen başka iş yapıyorsun burada.
Aynen kanka şimdi kalkacağım. Aynen aynen. Şimdi ben bir işte uğraşıyorum.
<laughs> Uyuz oldun mu aga öyle dediğime?
Yok.
Hmm.
Aga dur şunu da şu pantolonu aldım.
Ay ay ya. Aga ben adamlara yol yapıyorum o zaman. Aha bizim adam reislerden biri yol yapmış zaten.
Reis ya dur hatta dur bakın ben bir yemek falan alayım da az bir kendime geleyim.
Nice. O adamlar bize yol yapmış. Biz onlara değil, adamlar bize yol yapmış.
Yemin et.
Aynen. <laughs> Bizim adam biri bir şaplığa koydu uçtu zaten.
Kanka dur hemen şu bir tane.
Bazen böyle adamlar canlı bomba oluyor ya, çok garip oluyor lan.
Aynen. Şu blok.
Dur aga, adamların yumurtasını kırıyorum.
Kır aga hadi, hadi başarabilirsin Ender.
Kırıyorum. Kırdım. Kırdım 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 kırdım.
Helal be reis.
Sarı reisler GG. Sarılar ölün bakalım.
Adamsın kanka.
Hadi bakalım abicim. Hepinize güle güle. Sana da güle güle adamım. Sarı renkler yok oldu.
Adamsın kanka. Tamamdır güzel.
Aynen.
Ben full
Bütün sarıları temizledim aga.
bir dakika bu bizim, biz yeşiliz değil mi aga? Aynen biz yeşiliz doğru.
Seçiliz anıl, aynen aga.
Ben senin yanına geliyorum aga madem ya.
Aynen olabilir aga, gel istiyorsan.
Bu arada sesim garip bir ses tonu oldu birden, o yüzden oldum kendime.
Nihat'ta ona dönüşün aga sen bazen değil mi böyle?
<laughs> Ay ay böyle bademciğimden ses geldi aga demin.
<laughs>
İğrenç, iğrendim kendime.
Aga badem ne lan?
Bademcik.
Benim de fındıkcığımdan geldi o zaman. Fındık.
Fındıkçık, o da güzel bir, tabi güzel bir cümle.
Bayağı nice yani, anlatabildim mi?
Arkandayım orada. Hadi go.
Şimdi bak içeride reislerimiz var. Oha elmaslara bak, oha. Oh my god dedim.
Tamam ben bir reisi aldım.
Anıl.
Efendim kanka.
Ne haber?
Oha burası cennete mi geldik aga? What the?
Aynen cennetten bir köşe şu anda bu arada.
Fark ettim aga şu an.
Level 3 mü lan bu? Level 3 var ortada aynen. Ben 15 elmas aldım, ben geri dönüyorum.
<laughs> Kanka koş, ben de altınları alıyorum.
Yeşil. Aga sence bizim şeyi açalım mı?
Ne açalım ya istersen, sence açalım mı aga?
Elması açak mı?
Açalım bence ya.
Açmayayım. Onlardan bak. <laughs>
Uyuz oldum.
Aga adamla kapışıyorum şu an.
Bekle aga, gel.
Öldürdüm. Güzel.
Helal.
Şimdi kaçma zamanı. Kaç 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 abi.
Can azaldıysa şeye doğru gel aga. Sarılara doğru. Ben o...
Ki azaldı, hemen geliyorum kanka. İnşallah ölmem yani. Havuçta bırakmışsın herhalde sen.
Aynen havuç yere attım.
Aldım aga havuçları.
Geliyor mu?
Geldim aga şu an.
Tamam ben kendime demir set alacağım.
Tamam aga. Bende de 6 tane diamond falan var.
Nice.
Arkandayım bu arada. Geldim reis. Adam yapıyor yani.
Aynen.
Kanka bakayım ben de kendime ne yapabilirim.
Ok.
Bir golden apple falan alacağım ya. Ne olur ne olmaz diye.
Bak keşke payı videodan önce yeseydim. Uyuz oldum sana ya. Neyse.
Kanka 5 tane golden apple yaptım kendime. Gaza geleyim diye.
Tamam bende de 4 tane var. Aga purple bir adam var. Uyuz oldum ona. Poposuna bir şak diye sokacağım kılıcı. Gel buraya.
<laughs> Hadi bakalım aga. Dur bir dakika, ben de bakayım ne yapabilirim.
Reis kaçıyorum.
6 tane diamond'ım var. Bakayım diamond'la ne yapabilirim.
Aniler.
Aynen.
İyi buldum ama değil mi? Güzel oldu ya. Aniler.
Aynen güzel oldu ya. Ben böyle arada videolardayken diyorum anilere like atayım aslında. Güzel oluyor açıkçası.
Ve like atıyorlar. Aniler çünkü onlar.
Aynen.
They show their power every time they need to. Bir dakika. Pembe renk mi? Mor. Morlar zaten GG oldu aga. Şimdi bizim tek merak etmemiz gereken orange. Orange ve blue.
O turuncular kaç kişi?
Blue'ya yardımcı.
Bayağı iyi ya. 4 kişiler kanka, gördün mü?
Aga ben bir blue'ları yok şimdi. Blue'ların yumurtası ortada abi. İnsan bir kapatır. Ne kadar şey var.
Kanka turuncu reisler geliyor ortaya. Ben de bakayım sen iron set olmuşsun. Ben o zaman base'i mi kurayım, ne yapayım kanka?
Kafanı girip takıl aga ya.
Reis yumurtayı kırdı, helal olsun.
Aynen yok etti. Aga mavilerden bir adam geldi. Gel buraya mama wish.
Alırsın. Alırsın kanka bence ya.
<laughs> Herif <laughs> direkt aşağı attı.
Fark ettim. Bu arada turunculu reis bize doğru geliyor, haberin olsun kanka.
Tam turuncu reisleri bir yok edelim bence.
Ben bir golden apple yedim. Tamam ben bir adam da golden apple yedi.
Turuncular da fazla kişi var ya. Sıkıntılı birazcık onlar.
Reis'e bak. Arkada sen.
Sen yerse onlar da yer Anıl.
Aynen kanka, ben direkt adama rushlıyorum, gaza geldim.
Tamam ben de geliyorum.
İnşallah ölmem.
Adamlar alırsak çok iyi olur aga. Bir dakika ben geldim içeri.
Aşağı atladı adam, güzel, bu bizim için çok iyi oldu ya. Adam direkt aşağı atladı.
Bilerek mi atladı?
He.
Reis. İşsiz mi lan o?
Tabii.
Bir dakika şimdi turuncuları bulmamız lazım.
Siz galiba kanka.
Turuncuları buldum aga. Oh shit.
Ben yine ortadayım kanka, haberin olsun.
Aga bunlar obsidyenle falan kapatıyorlar galiba ya.
Obsidyenle mi kapatıyor, sen ciddi misin?
Aynen ya, yumurta reisi nasıl kıracağız bilmiyorum.
Bunlar nasıl bir işsizlik kanka?
Aga yardımına ihtiyacım var. Ben bu adamla tek gidemem.
Sen neresin? Ben ortadayım.
Bana yay lazım.
Ben ortadayım.
Aga bana yay lazım. Tamam ben yeterince şey aldım, o altın falan. Ben bir yay yapayım en iyisi.
Tamam kanka. Bu arada
Aga az kalsın düşüyordum, böyle kalp krizi geçirdim 2 saniye.
o var ya, o şey blok bug'ı falan oluyor ya, o kötü ya. Benim de hiç hoşuma gitmiyor açıkçası.
Bu arada adam geliyor olabilir sana doğru. Dikkat, adamların elmas almasına izin verme.
Kanka ben sana doğru geliyorum. Sana doğru geldim ben.
Tamam okey.
Ne olur ne olmaz diye beraber gidelim.
Nice.
Sana bir tane de golden apple atıyorum kanka.
Power 1 aldım.
Tamam al, bak sana bir tane golden apple attım, haberin olsun.
Aga 15 okum var. Altını var mı bana atsana ya. Burada bir saniye.
Altına aga al, attım. 7 tane de diamond'ım olmuş lan, bir tane şey alayım ben kendime.
Tamamdır. Pantolon aga demir. Tamamdır güzel. 35 okum var anladım. Bunları okla öldürürüm ben. Blok lazım bana. Tam iyi hatırladım onu.
Bende blok var kanka.
Attım sana.
Alıyorum alıyorum, atmana gerek yok, aldım ben aldım.
Tamamdır.
Kendi bloğun sende dursun agacım.
Okey.
Alan oğluna. Tamamdır, gel şimdi Anıl, gidelim adamlara doğru ya.
Aldım kanka. Hadi go.
Umarım alırız bu arada, emin değilim alabilir miyiz ama.
Aynen kanka. Alırız büyük ihtimalle ya.
Oo, turuncu reis. Aa bir dakika dur.
O reis hep çıplak hep nedense.
Kazmam yok benim Anıl. Ha, taş.
Bende var, bende var, bende var. Ama dandik var kanka, dandik.
Taş mı?
En dandiği yani.
Aynen herifler obsidyen koyuyor ya. Elmas yapmadan kıramayız onlarınkini galiba. Neyse bir gel saldıralım bakalım. Adamlar gelince zaten ok sıkar.
İstersen aynen dalalım ya. Dur, yanlış yoldan gittim, kendime şu an sinir oldum.
Bak deri set var orada.
Bekle, bug'a girdi şu an. Ha tamam.
Gel al. Bir regen iksir içeceğim.
Geldim. Bak şu an tek başına gidiyorsun, haberin olsun. Bekle geliyorum. Dayan kanka, geldim.
Obsidyen koymuşlar abi ya.
Kanka onu kırmamız 2 saat sürer. Bu arada reis burada.
Aga sen git şey al.
Attım onu, tamam. Aga turuncular çok low.
Aga yardım edeceğim, çok az attılar benim. Bir önden bir arkadan vurdu adam.
Vurulmuyor ki aga, ben vuramıyorum.
Aga vurulur vurulur.
Ben vuramıyorum.
Sen git kazma al gel aga. Sen git kazma al elmas. Elmas kazma al gel sen, ben bunları öldürürüm.
Tamam. Tamam kanka, tamamdır. Ben o zaman ortaya gidip tamam kanki.
Bunlar bende, sen bırak bunları bana.
Dur şöyle gideceğim.
Reis'e bak, Golden Apple'a vuruyor.
<laughs> Tam reisler değil mi kanka?
Aga yardım etmezsen elmas kazma acil alman lazım.
Geliyorum bekle. Tamam geliyorum bekle. Dayan kanka biraz daha.
Reisler yumrukla vuruyor, sanki bir işe yarayacak ya.
Kanka baya hem sana da hem bana da yapacağım şimdi.
Aga bana yapma, kendini yap hadi. Çok acele et ama.
Tamam kanka hemen.
Tutamıyorum daha fazla bunları.
Tamam tamam tamam.
Apple'ın bitince GG'yiz. Dur oka geçeyim şimdi.
Tamam kanka geliyorum, az kaldı.
Şak.
Bir Katniss yap da az bir kendilerine gelsinler kanka.
Şak.
Kimle kapıştıklarını fark etsinler ya.
Hani aga tam dediğini yapıyorum. Biri gitti. Bir daha gitti. Okla öldürüyorum reis.
<laughs> Abi harbi misin lan?
<laughs> Baksana aşağıya.
O helal vallahi.
Reisler bu Golden Apple'ları nereden alıyor hocam? Aga adamlara vurulmuyor diye bir bug var.
Kanka aldım, diamond kazma aldım. Tamam diamond kazma aldım.
Aga adam elmas kılıç aldı saldırıyor.
Süper. Yemin et geliyorum aga.
Öldüm aga ya. Öldüm ya.
Öldün mü? Gel base'e gel şimdi. Sana da bazı itemlerim olacak.
Aga bana bayağı elmas lazım şimdi ya. Uyuz oldum. Orada gene bir
Bende 6 tane var şu an. 6 tane var bende şu an.
6 tane bir şey gelmez ki aga ya.
Dur sen bizim base'e doğru geliyorsun bak. Arkanda adam var senin.
Tamam tamam, geri dön, ortaya gidip elmas almamız lazım, gel.
Gel arkandayım ben senin.
Aga kazma at bana elmas yaptıysan.
Al kanka.
Ver aga onu. Sen kendine de aldın değil mi?
Yok bende şu an o yok da en dandiği var bende. Salla sen de o kalsın.
Tamam aga o zaman. O zaman adamları senin öldürmen lazım aga.
Tamam artık biz öldüreceğiz yani, yapacak bir şey yok.
Ben bir deri set yapacağım o zaman. Ben deri set yapacağım, sen de beni koruyacaksın.
Tamam kanki.
Aga demir pantolonu atsana bana. Bir de golden apple.
Al. Bende bir tane vardı zaten. Al, attım onları da kanka sana.
Aga. Tam sağ ol, böyle alırız umarım ya, bir de yemek alayım dur kendime. Blok da almam lazım. Bu son çaremiz, böyle de alamazsak artık fuck sistem.
Ya alırız inşallah ya. Hani alacağımızı düşünüyorum açıkçası.
Umarım.
Burada yeşillerde ha, bizim adam hala burada. Ne yapıyor bizim adam?
Ama buraya gel, gel aga buraya gel. Şimdi adamlara yardımımız lazım.
Geldim aga.
Adamlar defansif taktikle oynuyor, anlamadım taktiklerini. Adamlar buradan yol yapacağız şimdi.
Ben de anlamadım açıkçası. Tamam kanka. Hadi bakalım reis.
Bak. Bunlar.
Aga dikkat et bak, baga falan girme yani. Bak bizim reis de geliyor bizle beraber. Ben seni takip ediyorum.
Doğru gidiyorum değil mi Anıl?
Doğru gidiyorsun kanki.
Umarım blok yeter. Sen blok var mı? Sen git alsana.
Ben de var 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 var.
Ha, tamam, nice nice.
Bir 64'lük bir 28'lik. Helal, iyi, nice.
Tamam.
Kanka reis yapacaksın böyle reis.
Very nice. Şimdi bir dakika.
<laughs> Aga çok güzel reis yapıyorum be ya.
Reis.
Tabii. Aga be, turuncu reis de bize bakıyor.
Reis.
Şimdi o zaman bir yukarı çıkıp da tepeye mi çıksak?
Shift basıyorsun değil mi Anıl?
Yes my friend.
Kör reisler. Gel.
Tam şeyiz ha, banditiz ha, yemin ediyorum.
Aga.
İki kişi aldım.
Adamsın aga, ben de kırmaya çalışıyorum. Koru sen beni, beni koru. Aga kırmak üzereyim. Kırdım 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 kırdım. Aga demir set var, demir set var Anıl, Anıl. Oha rekliyorum.
Tamam, geldim geldim geldim.
Rekliyorum rekliyorum. Hadi Anıl, yapabiliriz bunu. İşte bu.
İşte bu abi.
Bir adam daha kaldı. Bir adam daha kaldı. Alex, Alex öleceksin Alex. Öldürdük.
Helal be.
Aga daha mavilerden var.
Güzel.
Hadi bitirmek üzereyiz oyunu. Nice be.
Kanka turuncular kaldı değil mi?
Tek son pizza aga. Bunları öldürsek GG'ler aga. Öldürsek GG'ler.
Bende 15 tane diamond var. Ben gaza geliyorum şu an, hemen bir 15 diamond'da bir şeyler yapacağım kendime kanka. İzninle. Bir diamond sword yaptım kendime kanka, haberin olsun.
Tamam aga, ben de bir demir chestplate aldım.
Bir gaza geleyim az, bir kendime geleyim yani. Bir yemek falan da alayım.
Tamam.
Az bir kendime geleyim. Şöyle güzel 12 tane de biftek aldım. Abi süperiz, tamam. Güzel.
Kaç, ne kadar da elmas kılıç? 12 şeydi değil mi? 12 elmas.
Aynen 12 kanka.
Tamam aga, ben de o zaman alacağım kendime şimdi.
Al kanka. Şimdi de şöyle yaptık mı? Tamamdır abi. Kanka güzel ya. Bence iyi gidiyoruz şu an.
Yep yep yep.
Yep reis.
Leş deri itemlerini atıyorsunuz ya yere. Uyuz oluyorum ona.
Aga ben onları attım. Bende çok vardı ya.
Neyse tamam, hadi gidelim hadi. Elmas kılıç yaptık, yemeğimiz de var. Oyunu kazanalım hadi.
Aynen öyle.
This is Sparta diyelim Anıl bence.
This is Sparta.
Herkesin yumurtası için. Sadece bir tane mavi var aga. Onu da kesersek kazandık oyunu.
Aynen öyle kanka. Büyük ihtimalle keseriz yani ya. Hani ben öyle düşünüyorum şu an yani. Hack falan, makro falan çıkmazsa.
Ne düşünüyorsun oğlum? Keseceğiz tabi, adamı bulalım yeter zaten.
Hack ya da falan çıkmazsa diye diyorum.
Tamam. Reis reis düşünüyorum diye de.
Bir dakika bakayım, bu bizim reismiş yeşilli.
<laughs>
Aga bence o var ya, kendi base'inde bir yerde saklanıyor şu an. Adam obsidyen ha.
Adam burada galiba. Gel gel.
Keşke F3'e olsaydı ya.
Adam buradan o galiba, gel.
Aynen orada gördüm. İsmini gördüm kanka.
Allah kahretsin.
Abi sen ciddi misin? Aga herif full iron set.
Aga kesersin sen ya.
Diamond sword. Aga yayı var. Bayağı iyi. Bana Katniss yapıyor. Aman abi. Öleceğim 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 öleceğim. Hayır. Sakin ol reis. Tamam. Ölmedim kanka. Sakin ol.
Aga öldürürsün onu hadi ya.
Adamda bir ok var kanka, var ya, köpek gibi okluyor. Adam kendi base'inde ya. Tamam. Sıkıntı yok. Sen bir şey, hemen şey kanka yap. Kendine şey falan.
Tamam ben geri.
Biz de bu herifi alalım. Bu arada bende de 12 tane diamond varmış. Hemen ben kendime bir şeyler yapayım ya.
Aga adamlar kaçtı mı sen?
Kaçtım kaçtım.
Wow.
Bizim reis de ortada tek başına. Ne yapıyorsa uyuz oldum ona. Hemen şöyle yapayım abi.
Fuck ya, onu öldürmemiz lazım Anıl.
Bizim adam beni takip etse öldüreceğiz aslında da takip de etmiyor. Adam baksana orada.
Ben geleceğim, bekle bekle geleceğim ben. Bir demir chestplate alayım da kendime. Deri set reis olmuyor çünkü fazla.
Aynen. Bizim adam bu arada Türk çıktı. Ona da buradan selam olsun.
Aynen.
Kanka bizim adam da karşı adam da karşıdaki herif de kanka karşıdaki adam da HD yay var ha.
Bizim adam derken hangi adam aga? Oh shit.
Yani senin arkandaki şeyde kalıyor. Adada kalıyor. Şu an gideceğim.
Tamam bekliyorsun.
Tamam kanka. Bu arada 32 tane diamond. 32 diamond'la var ya ben şu an full iron.
Ama Egg Wars adalardan olması da zevkli olabilirdi bence ya.
Yani tabi. Kanka bir dakika. Ben de bir dakika şöyle gideceğim ya. Şu blok bug'ı var beni deli ediyor ya. Seni de deli ediyor mu kanka?
Reis ok atıyor ya.
Aynen bayağı bir ok atıyor ya. Demin ölüyordum ona. Adam tek başına iyi direniyor ya. Helal olsun.
Bir dakika, ben onu ok yapsam onu öldürürüm direkt ya.
Kaslı adam ya.
Ben daha kaslıyım. Onu kaslarımı bir sıkayım da görsün günümü.
Hadi bak.
Hop 14. Hoppa altınları da alalım bakalım.
Burada full iron set oldum kanka.
Biraz işte ben MCSG pardon. <laughs> Egg Wars Türkiye birincisiyim.
Harbi mi aga?
Aynen. Bilmiyor muydun bunu?
Vay be. Helal olsun kanki. Buradan da seni tebrik ediyorum.
Bilmiyor muydun ha benim Egg Wars Türkiye birincisi oldum.
Ya biliyordum da kanka yani şimdi çok belli etmek istemedim ya.
Nasıl bilemezsin? Ha anladım.
Anladın mı? <laughs> Şimdi aga şaka maka da adam ne hangi adadaydı ben kaybettim herifi ya. Biraz item falan yapacağım kendime.
Bak ortaya gel görürsün adamı ya.
Tamam kanka burada full iron set oldum haberin olsun.
Elmas topluyorum.
Şu yemeğimizi de yiyelim abi. Güzel. Bakayım reis nerede o bizim eleman?
Tamam 30 elmas yaptım, bu kadar yeterli galiba birazcık.
Ha, adam burada tamam. Sıkıntı yok. Ben buna bir çakayım şu oku. Vurdum abi. Güzel.
Tamam abi bekle, ben de geliyorum, ben de ok atmaya başlayacağım. İkimiz zaten oklasak ya Reis'in hiçbir şansı yok ya. Bekle sadece sen. Tamam saldırma, ben gitti gelmeden.
Tamam kanka ben ikiye okladım alt tarafı. Seni bekliyorum.
Alright alright Dream Dream.
Kanka <laughs> 3 kişi bir adamı da alamamız şov değil mi sence? Reis'e bak okuyor. Reis iyi okuyorsun da uyuz oldum. Aa, oha bu adam köpek gibi okluyor lan.
Bekle bekle, ben geleyim de onu köpek gibi oklamayı göstereceğim şimdi.
Tamam dur kendimi şöyle koruyayım lazım kendimi.
Be calm. Hop şöyle birazcık et alayım.
Al kanka. Adam çıkamayacak ki zaten olduğu yerden ya.
Aynen öyle bir olay da var onun. Birazcık blok almam lazım.
Kanka Golden Apple falan alabiliyorsan da al yani.
Golden Apple'ım yok.
Benim de canım heyecanlansın.
Ama ortada köylü reislerden olsa daha güzel olacaktı ya.
İşte yok, hep başka bir adaya gitmek zorunda kalıyorsun.
Ortada çok kalmıyor.
Beni de o sinir ediyor zaten ya.
Aynen. Ananı satayım.
Ne oldu, düştüm deme bana.
Hii, düşüyordum. Gene bir kalp krizi geçirdim.
<laughs>
Vallahi kalp krizi geçiririm lan ben böyle ölseydim.
Abi yani ağrına gider yani insanın yani kanka.
Ah, kalbim ağrıdı.
Ha gel bak, adam karşıdaki adada.
Hangi aday?
Şu önümüzdeki. Ha. Şu lan.
Bu mu?
Ha şu.
Bu mu?
Evet. Bak şu.
Herif AFK galiba ya.
Koş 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 koş. Enişte yayı var, dikkatli ol. Ananız bayağı iyi ya.
<laughs> Anıl bayağı iyi atlıyorsun.
Aga.
Daha yol yapmadan nereye atlıyorsun?
Kanka ben orada yaptın sandım ben ya.
Aga reis enşlik yapılıyor galiba.
Dur hemen yardıma geliyorum kanka sana. Alabilir misin?
Aga öldüm öldüm, nasıl alayım? Herif enşlik yapılıyor yedi.
Bayağı iyi ya. Alırız büyük ihtimalle ya.
<laughs> Aga bayağı iyi defansif oynuyor. Uyuz oldum ya böyle direnenlere.
Ben de hiç sevmiyorum ya.
Al abi ya.
Hemen kanka aslında var ya, hemen dalacağız ona var ya, en güzeli ha. 3 kişi dalsak zaten öldüreceğiz kanka.
Bak adamın elmas atmıştı.
Aldım kanka onları, al. Al atıyorum. Al şunları.
Thanks.
Bir şey değil kanka, her zaman. Yalnız o adam.
Bu da adam elmas saydı. Neden burada artistik yapıyorsun burada?
Ne kanka?
Seni döverim ha Anıl.
Ne oldu, ne oldu? Uyuz oldum.
Aga adama uyuz oldum şu anda.
Adam aga çıktı, başka adaya giriyor herif.
Bayağı iyi ya. Nasıl bir fantastik bir adam bu?
Harbi. Aga kendine hemen demir. Aga bizim adaya geliyor. Bizim adaya geliyor. Geldi hatta. Ben de alacağım aga, haberin olsun.
Yemin et.
Evet geldi. Geldi, aşağı attım. Atamadım. Geldi abi. Canı çok az.
Aga öleceğiz galiba. Hadi aban aban aban.
Hadi.
Aga öldürüyoruz öldürüyoruz. Bizim adam da öldürdük be.
Öldürdük. Ben öldürdüm za.
GG.
GG. Abi güzel oyun oldu ya.
İşte be. Nice.
Kanka adam iyi defansif oynuyor yalnız ha. Harbi diyorum, helal olsun. Çok.
Aynen aynen. Ama kazandık aga yani. Şimdi proyuz tabii ki.
Aynen öyle.
Her zaman gibi proluğumuzu gösterdik bence.
Kanka geldiğin için sana da çok ama çok teşekkür ederim. Ender hadi bir cevap ver de videonun sonuna geleyim aga.
Her zaman diyorum ya. Sağır.
Ya aga gelmedi sesin, uyuz oldum ya. Allah Allah.
Hı.
Arkadaşlar bir sonraki videolarda görüşmek üzere ve aynen kanka ve bay bay.
O çıkma havai fişekleri patlıyor değil mi?
Bay bay Ender.
Bay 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 bay.